Hazır. Duymazlar.
Ramazan bayramı öncesi yoğunluğumuz başladı. Kadayıf ve Adana bombası siparişlerimiz yoğun. Bu yüzden yoğun mesaiyle de çalışıyoruz. Ve tatlı alırken vatandaşlarımızın şuna dikkat etmesini rica ediyorum.
Nereye dikkat etmemiz lazım?
Tatlı alırken mutlaka bilindik bir yerden alınması gerekiyor. Çünkü tatlı içerisinde çok çok hileler var. Bunun aynı keza içerisinde işte fıstığından, şekerinden, yağına varana kadar çok çok hile karıştırıyorlar. Yer fıstığına gıda maddesi koyarak fıstık olarak satıyorlar. Ispanak işte sebze karıştırıyorlar, öyle söyleyeyim. Ispanaktı, bezelyeydi, bu şekilde karıştırarak ürünün maliyetini düşürüp o şekilde düşük fiyata satıyorlar. Şekeri glikoz olarak sulandırıp ya da işte şerbetin içerisine glikoz karıştırarak o şekilde satıyorlar ki bu zaten mideye rahatsızlık verir, zehirlenmelere yol açar. Bu şekilde de kullanılmaması gerekiyor ve yenilmemesi gerekiyor. Ve çoğu tatlıcımız maalesef bunu bu şekilde kullanıyor. Vatandaşlarımız bildikleri yerden alsınlar tatlılarını. Tabii ki fıstığın ücretini hani herkes biliyor genelde. 1000 liraya yakındır fiyatı. Hani gidip de en ucuz bir fiyata bilin ki hani tatlı alınmaz. Bilin ki içerisinde bir katkı maddesi vardır bunun. Ucuz tatlı alırlarsa ne gibi rahatsızlıklara yol açar? Kusmalar, zehirlenmelerine yol açar. Mide yanması, eşkimesine neden olur. Çok çok aşırı tüketiminde ise kanserojene sebep olur ve mide ve bağırsak kanserine çevirir. Ucuza tatlı alıp hayatınızı mahvetmeyin. Sağlığınızdan olmayın.